Gel. Geçmiş olsun Gökhan. Nasıl oldun?
Sağ olun komutanım. İyiyim iyiyim. Biraz daha iyiyim komutanım. Yarına bir şey kalmaz.
Komutanım, yüksek müsaadenizle biz Kadri arkadaşımız için aramızda para topladık. Ve bölüğümüz adına sizin vermenizi uygun bulduk. Buyurun.
On bin euro mu? Banka mı soydunuz oğlum?
Hayır, tabii ki hayır. Ee, bulduk işte bir yerlerden yastık altı falan.
Arkadaşımız için canımız feda komutanım.
Tabii tabii. Şey, yalnız unutmadan e, komutanım paranın hepsi onun değil. E, malum çeki bozduracak zamanımız pek olmadı. E, beş bin eurosu onun, geri kalanı bizim olacak.
Şey, siz bozdurur halledersiniz artık komutanım.
Gel.
Müsait misiniz komutanım?
Evet.
Ee, komutanım, Kadri için aramızda para topladık. sekiz yüz seksen Y T L. E, bölük adına verirseniz seviniriz.
Arkadaşlar, hepinizin paraya ihtiyacı var. Böyle bir şey yapmanızı hiç kimse sizden beklemiyor, biliyorsunuz bunu değil mi?
Olsun komutanım. Çaresizlik nedir biliriz.
Ya ya iyi oldu, iyi. İşte kiminin parası kiminin duası demişler. Üç beş onlardan, beş bin euro bizden yani.
Beş bin euro mu?
Az ama olsun komutanım. Gönlümüzden koptu.
Eh, ne demişler? Az veren candan, çok veren para babası.
Arkadaşlar.
Özür dileriz komutanım.
Bu ne bu?
Ee, şey komutanım, saat on sekiz yirmi dört alay komutanımız çıkış yaptı.
Onu demiyorum manyak herif. Bu leke ne bu? Hı?
He, o mu komutanım? Ee, söylemesi ayıptır ama söyleyeyim mi?
Söyle.
Ee, şey komutanım, az önce bir sosis sandviç yemiştim. Ha onun sosis düşmüş, isi kalmış.
Cemal, soslar içinde kal, boğul. Tamam mı? Boğul. O sosis böyle boğazına kaçsın. Tamam mı? Boğazına hönkür böyle <coughs> böyle şiş. Ben de sırtına vurmayayım.
Komutanım, çok ağır beddua ediyorsunuz ama.
Sinir hastası ettin beni, sinir. Şu hale bak, şuraya bak. Bakkal defteri gibi. Şuraya bak. Cemal, seni bir daha nizamiyede bir şey yerken görürsem...
Uy, askerlik bitene kadar aç mı kalacağım komutanım?
Onca zaman nötron, proton öğrenene kadar şununla aynı dili konuşmayı öğrenseydim ya. Allah'ım, al canımı da kurtulayım. Yok yok Allah'ım, bununkini al.
Sen onu dinleme Allah'ım. Ulan sapık mıdır nedir ya? Onca zaman yemek yemeden nasıl duracağım?
Kolay gelsin asker efendi.
Uy,
Ah be. Gözlerim böyle olmayacaktı da Ferit'le Seyfi'nin yüzünü görecektim.
Vallahi görecek pek bir şey yoktu kardeşim. beş bin euroluk cukkayı görünce dipleri düştü.
<laughs> Oğlum yazık be. Onlar da kendi çaplarında şöyle bir şeyler yapmışlar üç beş kuruş.
Ama en kahramanı kim?
Ulan en kahraman biziz. Biz var ya bundan sonra Levent Üstemir'in en değerli askerleriyiz.
Tabii oğlum, beş bin euroluk askeriz biz. Şş, bana bakın. Şu paranın geri kalanıyla hafta sonu bir eğlence düzenleyelim. Ne dersiniz?
Uş aç küpek. Oğlum paranın geri kalanına dokunmak yok. Onu geri vereceğiz herife.
Ulan uşaklar, uşaklar yandık ulan yandık.
Ne bağırıyorsun lan taka?
Ulan Nejat geldi buraya, Nejat.
Nejat kim lan?
Tefeci Nejat, tefeci. Ne? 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 Ne?
Sizi hiç mi bulamayacağım zannettiniz ha? Biz kaçın kurasıyız oğlum? Tamam çekiverdik. Ama hiç mi araştırmayacağım kimsiniz necisiniz diye be?
Şimdi Nejat abi bak Allah seni inandırsın abi. Bak Kur'an Musaf evliya çarpsın ki kandırma amaçlı bir şey değildi. Abi bizim bir Adanalı arkadaş var. Çocuk rahatsız, pankreasta urt çıkmış abi. Anladın mı? Hani acil para lazım ameliyat için, onun için yani.
Ben anlamam kardeşim. Askere borç para mı verilirmiş? Ödeyemezseniz kime gideceğim? Komutanınıza mı?
Ya bakın komutanım, şey beyefendiciğim, ödeyeceğiz zaten paranızı. Bizde yalan yok. Biz zaten paranın beş bin ayrısını kullanacağız. Pazartesi kalanını teslim ederiz size.
Olmaz. Bir kere yalan söylediniz. Bir daha niye inanayım ki size? Çeki getirin hemen.
Ulan uşağım anlayış göster biraz daha.
Göstereyim.
Uy!
Yok artık.
Ne oldu lan, ne yaptın?
Ulan tabancası var.
Anam!
Ee, tabanca varsa var, ne yapalım? Bizim de tüfeğimiz var. Böyle böyle el bombalarımız var. Ve başka neyimiz var lan?
Peki. Bu kapıdan dışarı çıkmayacak mısınız hiç? Çarşıda yakalarım sizi. O çeki geri getirin hemen.
On bin euro ha? Bu işten hiç hoşlanmadım ben Levent.
Hiç sormayın komutanım. Yine bir işler karıştırıyorlar ama.
Gel.
Ne oldu?
Şey komutanım, bize çok acil çek lazımdır. Sizde bir tane var diye onu alabilirsek çok müteşekkir ederuk, değil mi?
Ne saçmalıyor bu?
Teknik bir arıza oldu. Komutanım çeki rica ediyoruz biz geri.
Bu çeki mi?
Aynen o çeki komutanım.
Önce bir anlatın bakalım. Nereden buldunuz bunu?
Ee, şey...
Sadece iyi niyetli olmak yetmiyor ki. İnsanda biraz da akıl olacak. Ya ne işiniz var sizin tefeciyle be? İyi günler beyefendi.
Bu size aitmiş.
İyi günler komutanım.
Bu salaklar arkadaşları için bir alta kalkışmışlar. Vaktinizi aldılar, kusura bakmayın.
Estağfurullah komutanım da bu çekin bir günlük faizi olacaktı.
Çeki bozdurmadık. Ne faizi?
Vallahi bozdurun bozdurmayın. Ben iş adamıyım. on bin euronun günlük faizini isterim.
Bakın beyefendi, bu çocuklar asker. Çekinizi aldınız. Şimdi burayı terk edin.
Olmuyor ama üsteğmenim. Bu işler böyle yürümüyor.
Önce şu pis ayağını indir. Bir daha da nizamiye gelip benim askerimi silahla tehdit edersen o silahı sana yediririm. Çık git buradan şimdi. Hadi! Siz de yıkılın lan karşımdan!
Anam ben de alın, ben de alın, ben de alın.